Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bunu ilk önce deneyelim değil mi? Bu arada yanında Güney var.
Evet, zaten günlük şeylerde oynayalım.
Hoş geldin Güney.
Yani değişen var ya günlük.
Tamam, o zaman ilk şu soygun haritamızda oynayalım. Bu arada arkadaşlar ben size kısaca hesabımı şöyle göstereyim.
Nasıl bir harita? Oo, iyiymiş lan harita.
Yeni karakterler çıktı arkadaşlar. Daha sonra zaten baygın çıktı. Falan falan zaten daha sonra göstereceğiz.
Bak abi bu haritada çok iyi giden karakterleri var.
Şuraya bakayım. Evet.
Bak sen burada Byron'u alacaksın.
Ne? Ben burada baygın mı alayım?
Byron.
Baygın alalım.
Ama yıl ama şey artık ama şey olması lazım. Seviyesi kaç seviye? Hayır.
Daha yeni çıktı.
O zaman değiştir.
Ne alayım?
Bir de beş seviye lazım. Ya ya Piper, ya Nani ya da Edgar.
Edgar alayım.
Tamam, ben de Nani.
Edgar.
Çünkü birisi kutu has çok hasar vermiş ama birisi de atakçı ve defansı koruması lazım.
Yani arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyor biliyorum.
Arkadaşlar bir de eğer bu haritada işte kazanmak istiyorsanız bu karakter kullanın.
Aynen.
Çünkü bu karakterler.
Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın.
Oo, Barney var yanımda, ezik. Evet. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet. Sen nani sürme. Ay nani dedim.
Yani zaten. Arkadaşımın adını unuttum.
Pi pi.
Adı Pete mi lan?
Hı hı pi.
Hmm.
Arkadaşlar biz hasarı veriyoruz zaten. Öbür arkadaşımız ne yapıyor belli değil.
Bu arkadaşımız Toman yedi yüz elli sanırım karakter çıkarmak için.
Türk büyük bir ihtimalle.
Sanırım karakter çıkarmak istiyor.
Aynen.
Bu elmasları beni bana karakter çıkarın. Ben kutu açalım sana.
Bana.
He.
Arkadaşlar benim orada üç tane hesabım var. Hesapları değişeceğiz mi? Yani ben hesap değiştireyim mi?
Ya böyle bu işte böyle böyle yaparız.
Tamam. Bu, bu haritayı bir daha oynayalım yoksa elmas kalmadı.
Elmas kapmacaları geçelim. Şu an bak şöyle olacak. Ben şimdi maç oynayacağız ya.
Hı.
Ben şimdi hesabımı alacağım. Sonra sen benim hesabımı almış oluyorsun. Öyle öyle sıra sıra gidiyoruz.
Tamam. Yani arkadaşlar sıra sıra hesapları değişeceğiz.
Bak.
Benim için tabii ki.
Keşke haritaları bilseydik yani. Burada hani haritalar.
Evet, haritaları bilseydik.
Fortnite Pro, sen Fortnite oynuyor kesinlikle bu. Adından hiç anlamadım arkadaşlar. Daha da ilgileniyorsun, birbirimizi ateş mi edelim?
Olmadı.
Nani ortalığı dağıtsın hadi.
Oğlum iyi kart.
Nani nani. Öldü Nani.
<laughs> Öldü mü?
Neden öldü Nani? Ben ölmez sanıyordum Naniler. Çünkü ben robotum. Hani
Arkadaşlar haritayı, haritayı bilseydik arkadaşlar.
o adamlar bayağı güçlü.
Bak.
Ben orada daha demin sana haritayı bilerek dedim ki sen abi beni bekle, basma basma.
İh, tamam bekliyorum burada.
Aynı anda basalım.
Güney gel ama.
Yuhuu!
Tamam bas.
Selamun aleyküm. Ulti. Kullanamadım.
Benim de ultim.
Kullanamadım. Dur ben bir seviye iki olmam lazım.
Tamam hadi. Abi ben ultimi attım. Patla. Sık sık sık. Sen ne işe yarıyorsun abi ya? Sık sık. Ben de ne işe yarıyorum? Biz ne işe yarıyoruz arkadaşlar?
<laughs> Bir de kendine bile laf sokuyor bayağı başladı. Ama onlar kırılıyormuş. Kaybettik. <laughs> Adamlar gitmiş. Ben de elmas toplayayım.
Havada kaldı.
Öbür haritamıza geçelim.
<laughs>
Al.
Evet,
Şu an arkadaşlar Güney oynuyor bu arada.
ne bakalım hani kartı alacak küçük telefonumuzla. <laughs> Bana sanki telefonlarda tablet ve telefon yapıyoruz.
Aynen. Yıldız alacağım. Hemen öbür yıldız gücünü de açayım. Ay, yıldız gücü dedim aksesuar. Hadi hazır ver. Ya.
Amber.
Ne seçtin lan?
Ah! Amber.
<laughs> Ne seçtin lan?
<laughs> Ay. Ulan değil mi lan? Babam kızıyor ama la.
Abi hayatında hiç mi emir oynamadın ya?
Bu ne? Bir şey söyleyeyim.
Ha. Ya adam
Frank'i hangi arkadaşlarından?
hasar ay hasar mı sarsılmama. Hadi sana bay bay. Sevdim seni geçen ay.
Oğlum böyle harita mı olur lan ben? Bu haritaya puan verirsem ben bu haritaya bir iki puan veririm.
Hakikaten lan. Kötü yani.
Çünkü sevdim, zıplıyoruz sürekli.
<laughs> Çünkü sevdim.
Bak eğer zıplama olmasaydı bu haritaya sıfır puan verecektim.
Ya ya abi Spike gidiyor.
Evet gidiyor. Ben sanki diyorum ki abi gitmiyor ya. Ben gitsene diyoruz. Oo hep beraber zıplıyor lan. Çünkü hiçbir çok akıllı lan bence.
<laughs> Şimdi o taraf geri dönecek ki.
Yok.
E sekiz bit geri döndü salak.
Dön. <laughs> Tam tersi olacaktı.
<laughs> Öldürdünüz mü? Beni çekseniz oraya. Gel lan Spike. Spike'la ebelemece oynayacağız. Oğlum burada.
Oğlum ay nasıl ortaya gidiyoruz?
Aa!
Nasıl ortaya gittin lan?
Dur dur ben bu. <laughs>
Oğlum nasıl ortaya gitti?
Oğlum labirent var. Gitsenize. Oğlum bu telefon.
Öyle labirent mi olduk lan?
<laughs> Öyle lan.
<laughs> Bir dakika dur lan. Oradan oraya sığınıyoruz.
Oha Spike.
Ve de böyle şey mi olur lan, ben bunu yaparken <laughs> sana bunu yaparken çocuk hastaydı lan.
<laughs> Demek ki.
Bu ne lan, böyle şey mi iş mi olur? Ben böyle işe sıçayım.
O, o kadar da değil.
Evet arkadaşlar, ama adam beni geri dönecek, öyle ortam oldu. Abi kadar ya deyince aklıma bu çocuk geliyor he. Öyle kapı gelmiyor çocuk.
Sen Frank mi alacaksın?
Bu, bu aksesuarı almayacaktın. Aksesuar basıp bu aksesuarı da çekecektin adamların yanına.
Oo.
Anladın mı?
Yok, anlamadım.
Bak bak hadi sana görüşürüz bak.
Ya anladık.
He.
Mesaj geliyor.
Bize bu kadar para verecekler. <laughs> Bir milyon.
He, inandık ya.
Beş tane sıfır var.
Üç tane sıfır mı?
Bir de bir tane bir var.
Hı? Şimdi work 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 work.
Bak çeliği çektim yanıma daha demin.
Shelly yok ki lan.
Var.
Var mı? Oha, dişi nasıl kur... Tara var lan.
Oğlum sen de...
Tara var.
Oğlum sen neden tara aldın? Ben de bu, bu, bu tara ne lan diyoruz.
Ben bir noobum. Şeker şeker dolaşırım. Al yaparım.
O değil, ben bir arıyım. Ben, bir de bunun ben bir ineğim de var.
Evet, ben bir neyim. Çok.
Yok öyle değil. Aslında bu bu bak bak bu, bu ya bir şarkı mı anlatıyorum daha demin?
<laughs> Şimdi telif yiyeceğiz.
Oğlum ya bir de telefon reklamına dönüştü. Biz her şeyi yapıyoruz abi. Biz her şeyi yapıyoruz.
Arkadaşlar bu arada böyle konuştuğumuza bakmayın. Biz hem sohbet edip hem de sohbet edip hem de video çekiyoruz.
Evde sohbet ediyoruz.
<laughs> Benim Türkçem efsane, sohbet edip.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı, de.
Sen soru cevap videosunda nasıl konuşuyorsun? Niye yapıyorsun? Onu ben merak ediyorum.
Ne?
Diyelim soru cevap videosu yapıyorsun.
Hı.
Sen nasıl konuşacaksın lan heyecanla? <laughs> Onu ben düşünemiyorum.
Ben heyecanlı değilim, ben konuşamıyorum ben.
Hayır diye heyecan. Bir de heyecandan konuşamıyorsun. Senin Türkçeni kimse anlamaz.
<laughs> Arkadaşlar ben kendi Türkçeme dönebilirim. Bir gün kendi Türkçemin anlatımını yapacağım.
Soru cevap videosu yapsan daha değil. Kendini anlatır.
Ne? Ama soru ama soru gelmiyor ki.
Canlı yayında soru cevap videosu yapma.
Hüzünlü müzik gelsin.
Evet, efekt yap yapamıyoruz lan bile.
<laughs>
<laughs> Elinde bir gelmiyor. Arkadaşlar biz bile efekt bile yapmıyoruz.
Arkadaşlar bu arada dediğim gibi ve arkadaşlar
Sadece bu bize kolay uygula sadece durdurabiliyoruz yani. Mal gibi.
arkadaşlar şöyle bir, bir şey söyleyeceğim.
E, bize arkadaşlar yani bana bilgisayardan video çekmek için bir şey gönderirseniz o, o bildirim size daha çok video gelmesini sağlayacak. Yani evet yani arkadaşlar bana bilgisayardan video çekme programı söyleyin.
Bir de efektler giyecek. Daha da eğlenceli. Ya bir tane var. Aslında abi Google'da çok güzel Hunter şey gelmişti he.
Oo, biliyorum biliyorum ama
Onu, onu girmek çok bence iyi. Ben ben tamamlamaya çalışıyorum.
arkadaşlar videonun sonlarına doğru açacağım mega kutuyu.
Böyle tutuyorlar.
<laughs> Ya abi git.
Ben böyle kutulara sürekli değindim. Bak değmek istiyorum. Böyle basmak istiyorum. He. Nedense.
Hadi hesapları değiş. Bak kutuyu açma.
Tamam, yemin ederim açmam.
<laughs>
Yeminin önemi yok sanki çocukta.
Neden sütü aldın? Sen de.
Arkadaşımla oynadım dedim ya.
He, doğru. Hadi adamları sıkalım. Ya abi bu ne? İlk El Primo seçmiş.
O ben bu ben bu haritalarda çok kötüyüm ya.
Ama arkadaşlar böyle harita...
Hani böyle yan yana doğruyoruz ya.
Evet evet arkadaşlar.
Arkadaşlar eğer takipçimin yaptıysa böyle haritalar yapmayın.
Evet arkadaşlar ben ben de tam öyle diyecektim.
Allah'ınızı seviyorsunuz.
Arkadaşlar siz yani sizden birileri yaptıysa bu video ne oldu ya, böyle haritalar yapmayın. Üşeniyorlar. Haritayı o kadar yapıyorlar.
Ama karakterleri öyle.
Haritayı takacaklar diyor. Aynen arkadaşlar, çünkü haritayı da bilmediğimiz için hangi karakter alacağımızı bilmiyoruz.
Sadece haritaya iki dakikalıktan sonra anlıyoruz ama mal gibi oynuyoruz. Çünkü biz tam böyle çıkışıyoruz. Böyle böyle. Böyleyiz. Böyleyiz. Bak bize kıpır diyemem ben böyle olursa. Abi.
Hı.
Şey şimdi duvar kurma challenge veriyorlar. Böyle her kapalı, her yer haritalı, böyle hapishaneler kaçma challenge veriyorlar. O zaman çok iyi gider çıkışsın.
Niye?
Hani böyle duvarlara çıkıştan sonra gidiyorsun ya.
Ha, oynama.
Hapishane kaçma oyunları oynarken stroke oluyor. Bu yani. Sen şimdi hapishane haritası diye bir harita çıkıyormuş. Türk yapmış.
Neden yerinde bekledi?
Evet. Ben bu haritaya puan, sen bu haritaya kaç puan veriyorsun?
Selam. Ben çok sevmedim ya.
Ben hiç sevmedim.
Ya arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Sadece tek bir alanda yürüyebiliyoruz. Bakın.
Bu haritada hiçbir karakter uyumlu olmaz. Ya da adamlar bence üçü yan yana hem de iyi oynuyorlar ya. Ben bunun kupasına bir bakacağım.
Bu arada arkadaşlar
Bir de bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bir tane kanallarda diliyorum. Üçüncü onda sütü kayboldu diyor. Tabii bende de yaşandı o olay. O olay nasıl olduğunu ben size anlatayım. Ara sıra da oluyor. Çünkü bende de oldu.
biliyorum biliyorum bende de oldu.
Oluyor arkadaşlar ama ara sıra da oluyor. Yani inanmayın.
Ya arkadaşlar ben buğul alacağım, ne olacağı belli olmuyor çünkü.
Yani mantıklısı bu haritalarda küçük tek karakterde kalır.
Ben hiç öyle düşünmüyorum.
Çünkü böyle kadar önce ne oluyor?
Arkadaşlar büyük bir ihtimalle aynı yerlerde doğmadık. Çok iyi. Çok iyi.
Ama benim dediğim haritalardan birisi hapishane haritası.
Evet, çok benziyor hapishane haritasına. Hop. Ultim zaten.
Evet, bu hapishane haritası. Savaş topundaki aynı yerler. Adam biraz savaş topundaki haritaya benzetmiş. Bir tane harita vardı yani.
Hmm.
Ama ben nasıl çıkacağım? Ben sizin o hemen şuraya. Bu harita yine bir labirent gibi ama kolay labirent. Yani bir alkolik labirent.
Bu bence güzel olmuş.
Ben bunu on üzerinden dokuz veriyorum. Bir puan kırmanın sebebi ne söyleyeyim mi?
Hı
Orada çok açık yani. Hani resmen adamlar bizi takip edebiliyor. Dediğimiz gibi bazı haritalarda adamlar işine falan kurtarabiliyoruz ya.
hı.
Bunun öyle bir olay bile yok yani. Alan çok dar. Burada ancak senin, senin, senin gibi karakterler yani El Primo, Shelly, Bull.
Düşünerek zaten bu aldım.
Bunlar çok cidden çok güçlü değil ya. El Primo Bull arasında bence bir kapışma var yani şu an.
Evet. Büyük bir kapışma yaşıyorum. Kes. Çok güzel. Hop. Ya adam kaçtı.
Bu bu.
Yine şurada primo var.
Bu.
Hayır. Ya.
Evet, iyi ki kupa düşmüş. Kupa düşecek, fena kupa düşer.
Evet. Arkadaşlar haritaları bilmediğimiz için böyle oynuyoruz aslında, değil mi?
Normalde ben bak açar mısın hesaplaşma?
Tamam. Evet arkadaşlar.
Normalde ben böyle bakıyorum haritama.
Evet arkadaşlar.
Evet artık.
Haritaları. Bir hesaplaşma oynayalım mı? Al hesabımda. Ben hesabımda.
Ne olur?
Ay, bu karakterim çok mu? Sen başka karakter seçtin.
Bak. Enderlik mi hiç? Nasıl?
Hangisini al? Şunu geliştireyim mi?
Yok yok. İstersen geliştir. Para, para yetiyor.
Bitiyor.
İstersen geliştir. Sen bilirsin.
Ama paran çok azmış lan senin.
Evet. Para kasamıyorum.
Kasarsan iyi olur. Ne?
Arkadaşlar bu arada kaç dakika olduğuna bakacağım, ona göre mega kutu yapacağım zaten.
Geçen son maçımız olsun.
Ne?
Hemen bu son maçımız olsun. Bundan sonra kutuyu açalım diyorum.
Tamam.
Jingle bell.
Uzun zamandır bu şeyle oynamıyorum bu kostümle. Nerede oynuyorum?
Şey, iki tane takım bir anda daldı da. Oy, kalbinden kırıldın.
Hadi bir maç daha atalım.
Aşkların kalbinden, kalplerin tek,
Bir maç daha atalım. Arkadaşlar bir maç daha atalım.
kalplerin öldü abi.
Bu arada yeni haritalar geldi.
Abi kalplerin öldü be ya. Kim dedik adam çıktı kafamıza.
Kaç dakika? on altı arkadaşlar, son maçımızı da atalım.
Ya.
Videomuzu bitirelim.
Ama lütfen ben şu an bunu çok üzüldüm ya.
Tamam tamam hadi düzgün oynayalım.
Aga be diyorum.
Güney tamam tamam.
Ama öyle ya tabii. O ne?
Arkadaşlar bir.
Cildiye daha şöyle yapıyormuş.
<laughs> Arkadaşlar kapadım iki dakika mikro.
Canımız. Oo, come on. Lan insanı da yürürken de öldürmezsin be.
<laughs> Arkadaşlar
<laughs> Oğlum bunlar, oğlum bunun insanın ırzı bile kalmamış be.
insanlığı kalmamış.
Oğlum bunlar bun, bunlar zombiye dönmüş. Yani laf dinlemiyorlar zombiler. Laf dinlemiyor. Daha yeni doğdum ya.
Dur dur biz uzaklaşalım.
Hı?
Yedi yüklü.
Hı. Yok ki.
Tamam gitmiş.
Aksine acaba kalbinden böyle saplasam mı? Hani böyle üzüntü filmler oluyor, arkasından böyle çaptan da. <laughs> Onun gibi mi yapsam? Abi ben çalılarda bekleyen bu.
Güney dur.
Dur ben çalılarda bekleyen bu.
Canım az, canım az. Tamam arkadaşlar kupa aldık. <laughs> Güney. Kaç. Ah be. Tamam öldük.
Ne götürdüm?
Tamam dur dur. Birlikte açalım.
Hemen.
Evet hadi. üç.
İki, bir.
Çıkmadı. Açı, çıkmayacağı belli çünkü daha yeni baygın çıktı neredeyse. Tamam arkadaşlar, o zaman videomuzun burada sonuna gelelim.
Bak direkt ben çektim oyunu. <laughs>
Bir şey olmaz sonra. Evet arkadaşlar, hepinize görüşürüz.
Montaj istiyorum ben. Bize bir kanal bulun.
Evet arkadaşlar, bilgisayardan bir screenshot gibi bir uygulama bulursanız söyleyin.
Ay pardon bize.
Hepinizi seviyoruz. Bay bay. Görüşürüz. Bum.